Ee, bence hiç güzel olmadı. Ben televizyon istiyorum. Ya Tarık'ın televizyonu Allah aşkına, ne televizyonu kardeşim ya? <laughs> Ben nereden bulayım sana televizyonu? Bulmak gerek yok kardeşim. Yoksa yaşayamam ben. Allah Allah, Tarık'a bakın arkadaşlar, tutturdu televizyon diye ya. Şuraya kendi yatağımızı, buraya ben kendi yatağımı koydum. Hemen arkadaşlar şöyle fırınımızı koyalım. Sonra da arkadaşlar buzdolabımızı koyalım. Tamamdır, evimiz mükemmel oldu. Of ya, televizyon yapamaz mıyız? Tarık sen de taktın televizyonu şimdi ya. Yapamayız kardeşim. Nereden bulayım ben şimdi televizyonu? Ee, tamam. Olamaz, gibi tuvaletler. Olamaz arkadaşlar, bastılar evimizi.
Ee, gel buraya, gel buraya vantilatör kafa. İşini bitireceğiz.
Olamaz arkadaşlar. Al bakalım, al bakalım. Şimdi pop pop poplar sizi. Hepinizin işini bitireceğim. Al sana, al sana, al sana. İşte bu, işte bu, işte bu. Onların işini bitir. Al bakalım.
Aa!
Ana geliştim arkadaşlar. Şuna bakın abi. Şöyle bir beş kafalı büyük vantilatör
Bedava ertesi gün teslimat, nefes kesici eğlence. Amazon Prime'ı ilk otuz gün ücretsiz dene.
Mm-mm, yes, I can. Don't bring me down. But I'm feeling this one. Down, down, don't bring me down. Don't bring me down. Down, down, don't bring me down.
Şuna bakın abi. Şöyle bir beş kafalı büyük vantilatör kafa oldum. Hı? Tarık, Tarık neredesin? Tarık neredesin? Allah Allah. Oğlum nereye kayboldun iki dakikada? Neredesin oğlum? Allah Allah, Ferit ailesi nerede bu çocuk ya? Hı, buradayım. Hı? Neredesin? Arkadaşlar çatıdan geliyor sesi. <laughs> Oğlum orada ne arıyorsun? Korktum, buraya saklandım. Oğlum ne kadar korkaksın ya. <laughs> Baksana ben ne kadar geliştim. İyi yapmışsın. Ben şimdi televizyon bulmaya gideceğim. Tarık dur, nereye gidiyorsun? Ne televizyon bulması oğlum, dur, silahın yok, bir şey yok. Ee, bir şey olmaz. Hemen televizyon bulacağım. Allah Allah, Tarık nereye gidiyor oğlum, dur beni bekle. Hemen geliyorum. Allah Allah, Ferit ailesi. Tarık gitti başına buyruk bu şekilde. Ulan Tarık inşallah başına bir şey gelmez ya. <laughs> İnşallah Tarık'ın başına bir şey gelmez arkadaşlar. Neyse abi ben de birazcık odun kırayım canım ailem. Hemen evin yanına bir tane araba garajı yapacağım arkadaşlar. Evet yanlış duymadınız. Araba alacağım kendime, bir tane de araba garajım olacak. Alacağım arabada arkadaşlar şöyle Ferrari ve Lamborghini düşünüyorum abi. Efsane olacak. Şöyle odunları kıralım arkadaşlar hemen. dokuz, on, on bir ve tamamdır, on bir tane odunumuz oldu. Aa, yardım edin. Aa, bu Tarık'ın sesi. Olamaz, yardım edin diyor. Aa, tamam Tarık dur, geliyorum yardım etmeye. Neredesin? Olamaz arkadaşlar, Tarık'ın sesi şuradan geliyor. Aa, yardım edin. Olamaz abi, köyde bir sürü şimdi tuvalet var. Hemen silahlarımı aldım abi. Olamaz olamaz, saldırmaya başladılar.
Aa, gelin gelin saldıralım şuna.
Olamaz G-Man. G-Man arkadaşlar, alın bakalım, al bakalım şimdi poplar size. Şimdi pop pop yes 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 W deyip deyip alın bakalım abi. Hepinizin işi bitti. Hepinizin işi bitti. Olamaz Ferit ailesi. Olamaz abi, olamaz olamaz olamaz.
Ferit ailesi. Abi çok güçlüler, çok güçlüler, çok güçlüler. Tarık seni kurtaracağım. Aa, kurtar beni. Tamam kurtaracağım kanka. Olamaz Ferit ailesi. Şimdi pop pop yes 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 W dip dip. Şimdi pop pop yes yes yes. Alın bakalım abi. Aa! İşte bu, işte bu. Hepinizin işi bitti. Ferit ailesi ölmez, bu savaş bitmez. Fan ailesi, Vantilatör ailesi ölmez. Bu savaş hiçbir zaman bitmez. Ben sadece Allah'tan korkarım. İşte bu arkadaşlar, geliştim. O burada da şimdi tuvalet varmış. Al bakalım G-Man araba. Bakın arkadaşlar, araba G-Man'in araba hali.
İşini bitireceğim. Aa!
Silahım da efsane arkadaşlar. Şuna bakın, yeni silahım geldi. Alo kurtar beni. Tamam be Tarık, kurtaracağım. Bakın abi üç kafalı titanımsı e, fan oldum arkadaşlar. Vantilatör kafa oldum. Şimdi abi Tarık'ı da kurtaralım. Gel Tarık kankam, kurtardım seni. E, teşekkür ederim. Rica ederim kanka, seni kurtarmak benim görevim.
<laughs>
Aa, G-Man dört sıfır.
Şimdi işinizi bitireceğim.
Kanka sen ondan daha güçlüsün. Öyle mi diyorsun Tarık? Senin işi nasıl ben bitiririm G-Man?
Ee, öyle mi?
Tabii tabii öyle. Al bakalım, al sana.
<laughs>
İşlemiyor arkadaşlar. Olamaz Ferit ailesi.
Ne oldu, başka silahın var mı?
Var tabii, al bakayım. Oğlum bu ne arkadaşlar, bu silah da işlemiyorsa yani bir sorun vardır.
Şimdi sen gel buraya.
Tarık çabuk arkama bir kaçıyoruz. Tamam.
Gelin buraya, G-Man'den kaçamazsınız.
Olamaz, kaç. Aa, roket atıyor.
Ee, işinizi bitireceğim. Kaçmayın, kaçmayın.
Kanka saklanalım, saklanalım. Evet evet geliyor arkadaşlar. Aa, olamaz. Şuraya saklanacağım. Oh, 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 orada, oh, orada.
Ee, nereye kayboldunuz?
Olamaz Tarık, olamaz. Vallahi orada kardeşim, bizi arıyor, bizi arıyor. Dur biraz daha saklanalım, madenin derinliklerine inelim. Tamam kanka.
Neredesiniz? Bulacağım sizi. Bulacağım.
Oh vallahi orada arkadaşlar. Umarım bizi bulamaz Ferit ailesi. Umarım bizi bulamaz. <laughs>
Ee, bu sefer benden kaçtınız ama bir dahakine bu kadar şanslı olamayacaksınız.
Bakayım arkadaşlar gitmiş mi? Aa vallahi gitmiş arkadaşlar. Evet kanka gitmiş. Evet Tarık hadi artık sırtımdan insene kardeşim. Ee, yok inmek istemiyorum. Oğlum in ya, Allah Allah. Ne arıyorsun sırtıma? Sırtımdan in. Aa, inmeyeceğim. Üf Tarık ya, ne kadar korkaksın ya. Sırtımdan inmeye bile korkuyorsun. Evet korkuyorum, ne olmuş? Ana bakın deve kuşları var burada arkadaşlar. Aha çöle geldik. Bence senin daha fazla gelişmen lazım. Evet Tarık doğru söylüyorsun. G-Man dört sıfır Ultimate'le savaşmam için daha fazla gelişmeliyim. Daha güçlü bir fantezi kafa olmalıyım. O yüzden arkadaşlar biraz da şimdi tuvaletin işini bitireceğim. Gelin bakalım buraya. Gelişme vakti. Hepinizin işi bitti. Al bakalım, al bakalım.
Oo, işte bu.
Adama Bak ya, işi bitirirken bile işte bu diyor. Al bakalım Ferit ailesi. Sikiri bop bop yes yes yes. W dip dip. Sikiri bop bop yes yes yes. W dip dip. Alın bakalım abi. Hepimizin işi bitti. Ben vantilatör kafa. Titan vantilatör kafa abi. Kafamda vantilatör var ama kış ayındayız. Alın bakalım işinizi bitireceğim. Al sana al sana al sana al sana. Ol bakayım. Of abi. Efsane silahlarım var abi. Bakın direkt tek atıyorum. Ha yine G-Man araba.
Aa!
Ana geliştim arkadaşlar. Şuna bakın. Oğlum ne oldu sana? E geliştim Tarık, sana bak bir de kardeşim, sen hala eziksin, bir de bana bak, ben cyborg oldum. Uf ya, ben de senin gibi olmak istiyorum. Tarık benim gibi olmak için kardeşim kırk fırın ekmek yemen lazım abi. Şuna bakın, ellerime falan bakın, efsane silahlarım da süper. Sen şimdi G-Man'i yenebilir misin? Tarık G-Man ne kelime kardeşim. Ben herkesi yenerim, herkesi, sen merak etme.
Büyük konuşuyorsun bakıyorum da.
Ana bu ne arkadaşlar? Titan kameraman gibi tuvalet. Oğlum bu ne kadar garip.
Yiyorsa beni yen bakalım.
Oğlum ne diyorsun sen? Ben Titan Van Cyborg Vantilatör kafayım. Son seviye Titanım. Seni var ya yenmeyi bırak parçalarım he.
Ya öyle mi? Al bakalım.
Aha, gerçekten bu kadar mı abi ya? Hissetmiyorum ki. Gıdıklanıyorum yemin ederim. Harbiden ben de hissetmiyorum.
Aa, bu ne ya? Hiçbir şey olmuyor sana ya.
Şimdi sıra bende.
Aa, pardon pardon. Aa,
Al bakalım al bakalım, işim bitti. Koluna gününü göster.
aa tamam tamam. Aa.
Gel buraya gel buraya, kaçma gel buraya.
Hayır abi hayır. Aa, oo.
İşte bu. Bakın arkadaşlar, Multiverse gibi tuvalet Titan kameramanın işini nasıl bitirdim. Vallahi helal olsun kardeşim de benim midem bulandı seninle o kadar uğraşmaktan. E tamam da arkadaşlar indireyim o zaman seni, Allah Allah. Midem bulandıysa aşağı indireyim. E, sağ ol, teşekkür ederim. Televizyon izlemek istiyorum ben. Aha, ne televizyon Tarık Allah aşkına, ne televizyon? Oo bak benim aslında var ya göğsümün ortasına bak tam televizyon var, görüyor musun? Aa, onu bana ver. Nasıl vereyim Tarık, çıkartırsam kardeşim olmaz, çıkartamam onu. O göğsümün ortasındaki televizyon arkadaşlar benim kendi özelliğim. Aa, televizyon istiyorum. Aa. Aha, çocuk gibisin Tarık ya, çocuk gibisin yemin ediyorum.
<laughs> Sonunda buldum seni. Bakıyorum da gelişmişsin.
Evet geliştim G-Man dört sıfır. Senin işini bitiririm, uzaklaş buradan.
Ya öyle mi?
Öyle öyle abisi, bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen şu an buradan ya kaçarsın ya da sonun gelir, haberin olsun. Evet benim arkadaşım senin işini bitirir.
Ah, seninki de ezik vantilatör kafa.
He, sen dalga geçmeye devam et bakalım. Al sana bakayım, al sana.
Aa, nasıl olabilir? Aa!
Kaçma kaçma, buraya gel, kaçma.
Aa, tamam aa, sen çok güçlenmişsin.
Evet çok güçlendim abi. Çok güçlendim, senin işini bitireceğim. Kaçma oğlum, gel buraya. Bütün silahlarımı kullanacağım. Kaçma, gel buraya.
Aa, tamam. Pes ediyorum, pes ediyorum, pes ediyorum.
Aha! Bakın arkadaşlar G-Man dört sıfırın işini nasıl bitirdim gördünüz mü? Bir de son anda pes ediyorum. Ezik. Ana geliştim arkadaşlar. Abi bir saniye bir saniye ben Vantör kafalı zaman bize ben zamanı durdurabiliyorum şu anda. Arkadaşlar bildiğiniz Titan saat adam Vantör kafa oldum. Tarık neredesin? Tarık neredesin? O arkadaşlar Tarık abi o orada. Hı? Televizyon bulmuş. Evet kanka televizyon izliyorum, rahatsız etme. Kanka baksana ne oldum. Hı, iyi olmuşsun. Aha, sağ olasın Tarık, teşekkür ederim.
Buldum seni. İşim bitti.
Tarık izin verirsen zamanı durduracağım. Durdurdun mu? Durdurdum bile. Oğlum sen ne diyorsun sen şimdi tekrar söyle bakalım.
Ha, ne oluyor, zaman durdu.
Bu ne abi, bu da Titan Speakerman'in Multiverse gibi değerli. Şöyle arkadaşlar ateşleyelim şu silahımızı. Tamamdır arkadaşlar. Lazer silahımızı da ateşleyelim. Mermilerimizi ateşleyelim abi. Şimdi zamanı başlattığım gibi işim bitecek abi. Zamanı başlattığım gibi öleceksin abi. Şöyle şundan da ateşleyelim birazcık arkadaşlar. Tamamdır. Evet son sözleri söyle.
Hayır.
Evet son sözleri hayır oldu. Al bakalım.
Aa!
Ah, zamanımı durdurabilmek, başlatmak çok güzel bir özellik abi. Ya zamanı durdur ama sürekli durdurma. Televizyonuma engel oluyorsun. Aha, tamam Tarık tamam, engel olmayacağım bir daha televizyondan. Sen televizyonunu izle, durdurmuyorum. Teşekkür ederim.
Çocuklar, çocuklar, buraya gelin, önemli bir görev var.
Ana Ultimate Titan T V Man.
Evet, ben ta kendisiyim.
Ultimate Titan T V Man abi, göreve hazırız.
Beni takip edin.
Tarık duydun mu? Hani onu da